Lina.
Arkadaşlar arkadaşım dışarı çıktık. Arkadaşımın kedilerini çok sevdi arkadaşımın. Ecrin.
Elleme, mamasını yesin, gel.
Ha?
Lina.
Ecrin.
<laughs> Gel mama yiyor, gel. Düşecek, tut tut tut. Bu tarafa getir.
Ama elini de böyle yapıyor.
Gel Lina. Emziğini veriyorum. Kediye emziğini veriyor.
<laughs> Kedi emzik yemez ki aşkım.
Gel burada Lina, gel. Lina bak, kediler burada, gel.
Lina.
Gel bu tarafa gel, gel.
<laughs> İçine.
Hayır, mamaya basma, hayır.